Yolda giderken, yolda giderken şurada asmalar gördüm. Icik yaprak topladım. Icik gezdim, dolaştım. Yurt dışına neye gittim ama geri geldik. Normalde şu lafı demem lazım. Tilkinin dolaşıp döneceği yer kürkçü dükkanı deyin ama bu laf buranın lafı değil. Çünkü bu laf ölümü anlatan bir laf. Ama biz şeye kullanıyor. Sen git dolaş gel, gene buraya gelin. Yok abi. O dünyayla ilgili bir laf değil. O ahiretle ilgili bir laf. Yani lafı yanlış söylüyor abi. Tilkinin dönüp dolaşıp geldiği yer kürkçü dükkanı ölünce ölü geliyor abi. Ölü geliyor velhasıl. O dirinin lafı değil. Ölünün lafı abi. Yaprağa devam.